Hukuk, hayatımızın yani her yerinde sürekli duyuyoruz bu kelimeyi ama e, bu kavramı ne kadar gerçekten biliyoruz? Bugün sizin için hazırladığımız bu sohbette hani paylaştığınız kaynaklar üzerinden hukuk kavramının köklerine, temel özelliklerine ve zaman içindeki bence oldukça ilginç yolculuğuna biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki materyaller de bayağı çeşitli. Yani Wikipedia özetleri var, hukuk bürosu sitelerinden yazılar, akademik makaleler, tarih kitapları, bayağı geniş bir yelpaze.
Hı hı.
Amacımız da aslında bu. Bazen biraz karmaşık gibi duran konuyu sizin için olabildiğince anlaşılır kılmak, e, önemli noktaları yakalamak ve belki de birkaç şaşırtıcı detayı da ortaya çıkarmak.
Kesinlikle öyle. Hukuk dediğimiz şey aslında sadece o kalın kanun kitaplarından ibaret değil. E, bu aynı zamanda hani toplumun ideal olarak nasıl işlemesi gerektiğine dair bir arayış, bir adalet özlemi var işin içinde ve farklı medeniyetlerin bu arayışa tarih boyunca nasıl cevaplar verdiğinin bir birikimi aslında.
Evet.
Bu keşif yolculuğunda hem böyle temel tanımlara bakacağız, hem de dediğiniz gibi Antik Roma'dan başlayıp Osmanlı'ya, oradan da günümüz Türkiye'sine uzanan o dönüşüm hikayelerine odaklanmaya çalışacağız.
Harika. O zaman en temelden kelimenin kendisiyle başlayalım mı? E, paylaştığınız notlarda ilginç bir şey dikkatimi çekti. Hukuk kelimesinin Arapça hak kelimesinin çoğulu olduğu düşüncesi çok yaygınmış.
Evet, Galat'ı meşhur derler ya.
Aynen o durum. Ama dil bilimsel olarak bu tam doğru değilmiş anladığım kadarıyla. Yani Arapçada hak kelimesinin çoğulu aslında ahkak gibi bir şeymiş.
Doğru.
Ama tabii anlam olarak haklarla olan o güçlü bağlantısı çok bariz, o ayrı. T D K tanımı da oldukça net zaten. Toplumu düzenleyen ve devletin yaptırım gücünü belirleyen yasaların bütünü diyor.
Bu tanımlar iyi bir başlangıç noktası, evet. Ama biraz daha derine inince hukukun bir e, ideal düzen fikrini temsil ettiğini görmek lazım. Yani sizin de baktığınız o hukuk bürosu metninde de geçiyordu sanırım. Hukuk insanların fiilen ne yaptığından çok nasıl davranmaları gerektiğini gösteren bir kurallar sistemi aslında.
Hı hı.
Amacı da kendisine uyulması, uygulanması. Hatta ünlü düşünür Kant'ın bir sözü var, hukukçular hala hukukun tanımını aramaktadırlar diye. Bu bile kavramın ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor, değil mi?
Evet, yani tek bir cümleye sığdırmak zor.
Aynen. Yine de genel kabul gören çerçeve şu, belirli bir toplumdaki ilişkileri düzenleyen ve e, en önemlisi devlet gücüyle yani müeyyide dediğimiz şeyle desteklenen kurallar bütünü.
Profesör Doktor Vecdi Aral'ın felsefi yaklaşımıyla söylediği gibi hukuk aslında maddi bir varlık değil.
Evet.
Düşünce dünyamıza ait, bir anlam taşıyan, kavramsal bir olgu. Yani o yasa metni veya taşa kazınmış kanun sadece o anlamı taşıyan bir araç, bir gösterge.
Anladım. Peki, bir kuralı, yani herhangi bir toplumsal kuralı, hukuk kuralı yapan o ayırt edici özellikler ne? Sizin gönderdiğiniz kaynaklar birkaç temel nitelik sıralıyor.
Evet.
Birincisi genellik diyorlar. Yani kuralın sadece belirli bir kişiye değil, benzer durumdaki herkese uygulanması. Bir evrensellik iddiası var gibi.
Hı hı.
Tabii notlarda istisnalar olabileceği de belirtilmiş, mesela akıl sağlığı yerinde olmayanlara ceza sorumluluğu yüklenmemesi gibi durumlar.
Doğru, istisnaları var.
İkincisi soyutluk. Yani kural somut, tek bir olaya özel değil de benzer nitelikteki tüm soyut durumlara uygulanabiliyor.
Evet, genel ve soyut olması önemli.
Üçüncüsü süreklilik. Kural yürürlükten kaldırılana kadar geçerli. Ama bu değişmez demek değil tabii. Yasama organı değiştirebiliyor. Hatta bütçe kanunları gibi süreli istisnalar da varmış.
Aynen.
Ve son olarak bağlayıcılık. Yani kurallara uymak bir tercih değil, zorunluluk. İşte burası sanırım biraz daha açılmayı hak ediyor. O zorunluluk nasıl sağlanıyor?
Kesinlikle. İşte tam bu noktada hukukun en can alıcı, en ayırt edici özelliğine geliyoruz. Onu diğer toplumsal düzen kurallarından, işte ahlak, görgü, örf adet, din kuralları vesaire ayıran temel fark bu. Devlet yaptırımına, müeyyideye sahip olması.
Evet, o kilit nokta.
Hem Wikipedia özetinde hem de hukuk bürosu metninde bu çok net vurgulanmış. Devletin hukuk kurallarına uyulmasını zorlama, uymayanları cezalandırma, hatta ihlal durumunda ortaya çıkan zararları giderme gücüne sahip olması hukukun ayırt edici vasfı.
Anlıyorum.
Bu yaptırımlar da e, mevcut hukuk düzenini ayakta tutmayı, korumayı hedefliyor ve yine hukuk tarafından belirlenen usullerle uygulanıyor. Yani kafasına göre değil. İşte ceza hukukundaki hapis, para cezası gibi bildiğimiz şeyler var. Ama anayasa hukukunda mesela bir siyasi partinin kapatılması, siyaset yasağı getirilmesi gibi idari yaptırımlar da bu kapsama giriyor. Çok çeşitli yani.
Anlıyorum. Yani arkasında o devlet gücü, o zorlama mekanizması yoksa, bir kural ne kadar önemli, ne kadar yaygın olursa olsun, teknik olarak hukuk kuralı sayılmıyor.
Tam olarak öyle.
Peki, bu devlet destekli kurallar sistemi nasıl ortaya çıktı, nasıl gelişti? Madem hukuk durağan değil dedik, gelin şu paylaşılan tarihsel kaynaklara bir bakalım.
İlk yazılı kanunlar deyince materyaller hemen Babil Kralı Hammurabi'ye işaret ediyor.
Evet, M Ö on sekizinci yüzyıl.
Yani bayağı eski. Ticaret, miras, evlilik gibi hani bugün bile hayatımızda olan konuları düzenleyen yaklaşık üç yüz maddelik bir metin bu. Musa'nın on emrinin de ahlaki temeller üzerinden hukuku etkilediği belirtiliyor.
Hı hı.
Antik Yunan'da da Solon'un M Ö altıncı yüzyıldaki reformları, özellikle o borç köleliğini kaldırması falan önemli bir dönemeç olarak gösterilmiş.
Bunlar çok çok önemli ilk adımlar tabii ki. Ama günümüz modern hukuk sistemleri üzerinde en kalıcı, en derin etkiyi bırakan yapı hiç şüphesiz Roma hukuku.
Evet, her yerde karşımıza çıkıyor.
Özellikle Doğu Roma, yani Bizans İmparatoru Justinianus'un milattan sonra altıncı yüzyılda İstanbul'da hazırlattığı o devasa derleme Corpus Juris Civilis, yani medeni hukuk derlemesi, bu gerçekten bir dönüm noktası.
Ne yapmış tam olarak bu derleme?
Şöyle, o zamana kadar dağınık, karmaşık halde bulunan bütün Roma hukukunu, imparatorluk emirlerini, hukukçu görüşlerini inanılmaz bir sistematikle bir araya getirmiş muazzam bir çalışma ve sonrasında gelişecek olan bütün modern Avrupa hukuk sistemlerinin ana kaynağı olmuş resmen.
İnanılmaz.
Bugün bile hukuk fakültelerinde okutulan, mahkeme kararlarında atıf yapılan birçok temel ilke, hatta o Latince deyişler var ya,
Evet evet, duyuyoruz sık sık.
İşte kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi, nullum crimen nulla poena sine lege. Şüphe durumunda sanık lehine yorum yapılır, in dubio pro reo, ya da masumiyet karinesi, yani bir kişinin suçu ispatlanana kadar masum sayılması. Bunların hepsi doğrudan Roma'dan miras.
Düşününce müthiş bir şey. Binlerce yıl önce formüle edilen adalet ilkeleri hala temel direkler.
Kesinlikle. Roma hukuku, Batı medeniyetinin ve hukuk anlayışının adeta D N A'sına işlemiş durumda diyebiliriz.
Peki bu Roma mirası nasıl yayıldı? Kaynaklara bakınca sanki zamanla böyle iki ana nehre ayrılmış gibi bir his oluştu bende. Doğru mu bu?
Çok doğru bir tespit, evet. Kesinlikle iki ana akım belirginleşiyor zamanla. Bir tarafta kökenini dediğimiz gibi Roma hukukundan alan ve temel kaynağını yazılı kanunların, yani kodifikasyonların oluşturduğu Kara Avrupası hukuk sistemi, Civil Law var.
Kodifikasyon derken?
Yani kanunların sistematik olarak derlenip kitaplaştırılması, yazılı hale getirilmesi esası. Bu sistemin yeniden canlanması aslında on birinci yüzyılda başlıyor. O Justinianus'un derlemesi Batı Avrupa'da özellikle Bologna Üniversitesi gibi merkezlerde tekrar keşfediliyor, inceleniyor.
Ha, yani bir ara unutulmuş gibi mi olmuş?
Bir nevi evet, Batı'da etkisi azalmış ama sonra yeniden keşfediliyor. Aydınlanma çağı ve sonrasında da büyük kanunlaştırma hareketleriyle modern şeklini alıyor.
Özellikle on dokuzuncu yüzyıl başında Fransa'da hazırlanan Napolyon Kanunları, yani Code Napolyon ve bin dokuz yüzde Almanya'da yürürlüğe giren Alman Medeni Kanunu B G B, bu akımın en bilinen, en etkili örnekleri.
Evet.
Bu sistem, dediğiniz gibi Fransa ve Almanya'dan başlayarak Rusya, Çin, Japonya, Latin Amerika ülkeleri ve tabii Türkiye dahil pek çok ülkeyi derinden etkilemiş. Bizim hukuk sistemimiz de büyük ölçüde bu geleneğe dayanıyor.
Anladım. Peki diğer kol ne?
Diğer büyük akımsa İngiltere'de Norman fethi sonrasında kendine özgü bir şekilde gelişen ve temel kaynağını yargıçların verdiği kararların, yani içtihatların ve timüllerin oluşturduğu ortak hukuk, common law sistemi.
Yani orada yazılı kanunlar o kadar ön planda değil, değil mi?
Yazılı kanunlar var tabii ki ama hukukun ana kaynağı ve gelişim motoru mahkeme kararları. Önceki mahkeme kararlarının benzer davalar için emsal teşkil etmesi prensibi, yani içtihat çok daha belirleyici. Bu sistemin gelişiminde Kral ikinci. Henry döneminde on ikinci yüzyıl sonu gezici yargıçlar aracılığıyla bütün ülkede geçerli ortak bir hukuk yaratma çabası var.
Hı hı.
Ve tabii ki herkesin duyduğu, baronların Kral John'a bin iki yüz on beşte imzalattığı Magna Carta, yani Büyük Ferman, bu çok önemli bir kilometre taşı.
Evet, Magna Carta hep geçer. Neden o kadar önemli?
Çünkü kralın yetkilerini sınırlaması ve hukukun üstünlüğü ilkesinin ilk tohumlarını atması açısından kritik bir belge. Yani kral bile hukuka tabidir düşüncesinin temeli atılıyor. İşte bu iki sistem, Kar Avrupası ve ortak hukuk, sadece kaynakları açısından değil, yargılama usulleri, hukukçuların rolü, hatta hukuk eğitimi bakımından bile birbirinden oldukça farklı. Bu farkları incelemek bile başlı başına ilginç bir konu.
Gerçekten öyle. Peki ya bizim coğrafyamıza dönersek? Paylaştığınız materyallerde doğal olarak İslam hukukundan ve Osmanlı İmparatorluğu'ndaki uygulamasından da bahsediliyor. Türk hukuk tarihi açısından burası önemli bir durak olsa gerek.
Elbette, çok önemli. İslam hukuku, fıkıh dediğimiz sistemin temel kaynakları Kur'an ve sünnet, yani peygamberin söz ve uygulamaları dediğimiz, yani benzer durumlarla akıl yürütme yöntemi ve icma, yani din bilginlerinin veya zamanla mahkemelerin görüş birliği gibi yardımcı kaynaklara başvuruluyor.
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nda fıkıh, devletin temel hukuk düzenini oluşturmuş yüzyıllarca.
Hmm.
Hatta teoride Şeyhülislam'ın belirli koşullar altında padişahı görevden alabilme yetkisi gibi örnekler var.
Bu hukukun yürütme üzerindeki potansiyel etkisini göstermesi açısından enteresan.
Evet, ilginçmiş.
Osmanlı'nın son dönemlerinde Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki bir komisyon tarafından hazırlanan ve bin sekiz yüz yetmiş yedide yürürlüğe giren Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye, yani kısaca Mecelle, bu çok kapsamlı ve önemli bir derleme, İslam hukukunun Hanefi yorumuna dayanıyor ve bugünkü Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu işlevini görüyordu büyük ölçüde.
Yani Osmanlı'nın kendi kodifikasyon denemesi gibi mi?
Bir nevi evet, çok önemli bir çalışma. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte tabii köklü bir değişim yaşanıyor ve laik bir hukuk sistemine geçiliyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında İsviçre Medeni Kanunu ve Borçlar Kanunu'nun neredeyse tamamen alınmasıyla Mecelle yürürlükten kaldırılıyor.
Radikal bir değişim.
Çok radikal. Bu noktada Profesör Doktor Kemal Gözler'in sizinle paylaşılan makalesindeki bir tespit de çok dikkat çekici bence. Bugün sık sık kullandığımız hukuk kelimesi var ya, bunun bile modern anlamıyla Türkçe'de yerleşmesi aslında oldukça yeniymiş.
Evet.
Yani on dokuzuncu yüzyılın ortalarında daha çok Fransızca droit kelimesinin bir karşılığı olarak kullanılmaya başlanmış ve zamanla o geleneksel fıkıh teriminin yerini almış.
Aa, ilginç. Yani hukuk kelimesi bile yakın zamanda girmiş dilimize bu anlamda.
Aynen. İlk kullanımları da genellikle hukuku milel veya hukuku düvel gibi tamlamalar şeklinde görülüyor. Bu bile hani hukuk kavramının ve dilinin nasıl iç içe evrildiğini, dönüştüğünü gösteren ilginç bir detay bence.
Gerçekten çok ilginç bir dilsel ve kavramsal dönüşüm hikayesi bu. Peki tüm bu farklı sistemlere, tarihsel süreçlere baktığımızda hukukun nihai amacı ne? Yani gönderdiğiniz metinlerin hemen hepsi sanki aynı hedefe işaret ediyor gibi. Adaleti tesis etmek ve toplumsal düzeni sağlamak, korumak, bireylerin haklarını güvence altına alırken toplumun genel yararını gözetmek, farklı çıkarlar arasında bir denge kurmak.
Evet.
Bu mudur temel amaç?
Felsefi düzlemde baktığımızda evet, Vecdi Aral Hoca'nın da ifade ettiği gibi hukukun en temel gayesi adalet değerini hayata geçirmek. Adalet de özünde ahlaki bir değer zaten. Saygı, sevgi, eşitlik, insan onuru gibi kavramlarla sıkı sıkıya bağlı.
Hmm. Ancak burada özellikle Türkiye gibi temel kanunlarını işte Medeni Kanunu İsviçre'den, Ceza Kanunu'nu İtalya'dan alması gibi büyük ölçüde başka bir kültürel ve toplumsal bağlamdan ithal etmiş, yani almış ülkelerde Önemli bir gerilim noktası ortaya çıkabiliyor.
Nasıl bir gerilim?
Profesör Doktor Coşkun Üçok'un bir makalesinde dikkat çektiği gibi yazılı hukuk, yani o devletin koyduğu pozitif hukuk ile toplumun yaşayan gerçekleri, kökleşmiş örf ve adetleri arasında bir mesafe, hatta bazen bir çatışma boğabiliyor.
Anlıyorum. Kağıt üzerindeki hukukla yaşanan hayat uyuşmayabiliyor yani.
Aynen öyle. Bu durumda hukuk, mevcut toplumu yansıtan bir ayna olmaktan çok, onu belirli bir ideale doğru, belki de batılı ideale doğru dönüştürmeyi hedefleyen bir araç olarak algılanabiliyor. Toplum mühendisliği eleştirileri de buradan çıkıyor bazen.
Peki bu ne gibi sorunlara yol açıyor? Bu yaklaşım hukukun halk tarafından tam anlamıyla benimsenmesinde, içselleştirilmesinde ve sonuç olarak etkin bir şekilde uygulanmasında ciddi zorluklar yaratabiliyor. Hukukun toplumun geniş kesimlerine yabancı kalan, sanki sadece belirli bir eğitimli zümrenin anladığı ve işlettiği bir sistem olma riski her zaman var. Bu da hukuka güveni sarsabiliyor tabii.
Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken kritik bir nokta. Hukukun toplumla ilişkisi, onu şekillendirme gücü ve aynı zamanda ondan beslenme, ona ayak uydurma ihtiyacı. Peki hukuk dediğimiz bu yapı nasıl değişiyor, nasıl güncelleniyor? Ana damar, anladığım kadarıyla, devlet tarafından konulan yazılı kurallar. Anayasa başta olmak üzere kanunlar, kararnameler, yönetmelikler.
Evet, mevzuat diyoruz ona.
Mevzuat, evet. Bunların tümüne mevzu hukuk veya kısaca mevzuat diyoruz, değil mi? Ama hukuk sadece bunlardan ibaret değil gibi. Sizin materyallerinizde de değinilen örf ve adet hukuku da hala bir gerçeklik sanırım.
Evet, hala varlığını sürdürüyor bazı alanlarda.
Özellikle yazılı hukukun boşluk bıraktığı alanlarda veya yerel uygulamalarda etkili olabiliyormuş. Örneğin tarım alanındaki ortakçılık veya yarıcılık gibi bazı teamüller örnek verilmişti.
Doğru.
Tabii bir adetin hukuk kuralı sayılabilmesi için sadece eski veya yaygın olması yetmiyor anladığım kadarıyla. Sizin de daha önce vurguladığınız gibi devlet tarafından tanınması ve yaptırıma bağlanmış olması kritik.
Kesinlikle. O devlet desteği şart.
Bir de yargı kararları içtihat var. Özellikle bizim de dahil olduğumuz Kara Avrupası sisteminde kural olarak mahkeme kararları doğrudan kanun gibi bağlayıcı olmasa da yüksek mahkemelerin benzer olaylarda süreklilik gösteren kararları çok önemli, değil mi?
Çok önemli. Kanunların yorumlanmasında, boşlukların doldurulmasında ve hukukun zaman içinde gelişiminde çok önemli bir yol gösterici rol oynuyor. Yani hukuk sadece yasa metninden ibaret değil, uygulamayla, yorumla da yaşıyor ve gelişiyor.
Anlıyorum. Yani hukuk dediğimiz bu dinamik yapı aslında tüm bu farklı unsurların, yasama organının iradesi, toplumsal alışkanlıklar ve gelenekler, yargının yorumları ve uygulamaları sürekli bir etkileşimiyle şekilleniyor ve yaşıyor. Statik değil, sürekli hareket halinde bir sistem.
Aynen öyle. Tam olarak bu.
O zaman bir toparlama yapalım isterseniz. Bugün sizinle paylaştığınız bu zengin kaynaklardan süzdüğümüz bilgilere bakınca, hukukun en temelde toplumdaki ilişkileri düzenleyen, e, ayırt edici özelliği devlet gücüyle yani yaptırımla desteklenmesi olan genel, soyut ve sürekli nitelikte kurallar bütünü olduğunu netleştirdik sanırım.
Evet, temel çerçeve bu.
Köklerinin antik çağlara uzandığını ama özellikle Roma hukukunun Justinianus'un o devasa derlemesi sayesinde modern hukuk sistemleri üzerinde silinmez bir mühür bıraktığını gördük.
Bu Roma mirasının zamanla iki ana kola ayrıldığını konuştuk. Yazılı kanunlaştırmaya dayalı Kara Avrupası Civil Law sistemi ki biz de buradayız ve yargı kararlarını esas alan ortak hukuk Common Law sistemi.
Hı hı.
Kendi tarihimize baktığımızda ise İslam hukukunun fıkıh, Osmanlı döneminde merkezi bir yer tuttuğunu, mecelle gibi önemli bir kodifikasyon ürettiğini, ancak Cumhuriyet'le birlikte radikal bir değişimle laikleşme sürecine girildiğini ve Kara Avrupası geleneğinden, özellikle İsviçre, Almanya, İtalya gibi ülkelerden yoğun bir hukuk ithali yapıldığını anladık.
Hatta hukuk kelimesinin modern anlamıyla dilimize girişinin bile nispeten yakın bir tarihe dayandığını fark ettik. Bu da ilginçti.
Evet, o da önemli bir detaydı.
Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor? Yani anlıyoruz ki hukuk sadece soğuk, teknik bir kurallar listesi değil. Aynı zamanda bir toplumun adalet anlayışının, değer yargılarının, tarihsel birikiminin ve hatta bazen de geleceğe yönelik ideallerinin bir yansıması.
Belki de son bir düşünce olarak şunu zihnimizde döndürebiliriz. Hukuktan bir yandan mevcut toplumsal değerleri ve gerçekleri yansıtarak bir istikrar unsuru olması bekleniyor, değil mi?
Evet, düzeni sağlaması bekleniyor.
Ama diğer yandan da toplumu adalet, eşitlik, insan hakları gibi evrensel kabul gören ideallere doğru taşıması, bir ilerleme motoru olması da bekleniyor.
İki yönlü bir beklenti var yani.
Aynen, özellikle Türkiye gibi temel kanunlarını büyük ölçüde başka bir toplumun ve kültürün tarihsel deneyimlerinden devşirmiş yani almış ülkelerde bu ikili işlevi, yani hem topluma ayna tutma Hem de ona yol gösterme işlevini dengeli bir şekilde yerine getirmek ne kadar mümkün olabilir?
Zor bir denge bu.
Ruhundan, gerçekliğinden kopmadan, ona yabancılaşmadan hem mevcut düzeni koruyup hem de daha iyiye doğru değişime nasıl öncülük edebilir? Coşkun Üçok'un da işaret ettiği gibi bu gerçekten hassas, karmaşık ve sanırım sürekli üzerinde düşünmemiz gereken bir soru. Belki dinleyicilerimiz de bu konuda kendi düşüncelerini geliştirebilirler.